Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pyraminx'in çözümünü göstereceğim. Bir önceki videomda da zaten kutu açılımı yapmıştık ve kolay bir küp olduğunu söylemiştim. Çok zor bir küp değil. O zaman yani küpümüzü karıştıralım hemen. Şöyle. Şöyle karıştıralım. Şöyle karıştıralım. Karıştıralım. Ve karıştırdık. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şimdi şurada üç tane köşe var değil mi? Şimdi üç tane. Bir tane renk seçiyoruz. Diyelim ki sarı. Ben sarıyı seçiyorum. Farklı renk de seçiyorum. Sarı gelene kadar döndürün. Gelmiyorsa başka bir yüze geçin. İşte bakın burada sarı var. Var, burada da var. Ama bu demin köşe burada yok. O zaman yine buraya döndürüyorum. Zaten burada var gördüğünüz gibi. Aa, burada da var. Bakıyorum. Burada da var. Şimdi ne yapacağız? Şimdi evet. Şimdi hepsini sarı yaptık. Şimdi şu köşeyi de düzeltebiliriz yani. Ya da boş verin. Ben onları göstereceğim zaten birazdan. Şimdi üç sarı yaptıktan sonra yapmamız gereken şey böyle. Hani şunların da sarı olması lazım. O zaman şöyle döndürün sarı gelene kadar geldi. Ama köşe bozuldu. O yüzden köşeyi de çevirerek düzeltin. Bunu da aynı şekilde. Mesela diyelim oldu. Şimdi sırada şuraları yapmak var. Buralar öyle gör. Yani burası oldu ama aslında burası olmadı. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi sarıya geldi ama kırmızıya gelmedi. Şimdi burada kırmızı sarı parçamız var. Buraya gelmesi gerekiyor. O yüzden bunu yani mantıkla yapın. Algoritma öyle değil. Mesela bunu böyle kaldırsam olmaz. Olacağını, olmayacağını biliyorsunuz. O yüzden bunu bu tarafa, yani sarı renk bana sade keman bakıyorsa sorunumu alırım. Bunu sarı yukarı çıkartırım. Sonra da üstü sola, sağı da aşağı. Ya üstü sağ pardon. Özür dilerim. Bunu da direkt şöyle yapabiliriz diye düşünebilirsiniz ama o zaman sarıyı bozuyoruz. O yüzden bunu aşağı indirip yani olmayan bir yer getirip bunu yukarı kaldırıyoruz. Sonra bunu yukarı kaldırıyoruz. Sonra sıra şu kısımda. Zaten şu burayı yaptık mı Pyraminx'in bir bayağı bir şeyini, bayağı bir yerini bitirmiş oluyoruz. Sırada şu renkleri uyumlamak var. Tamam, bitti. Sonra yine oturmuş bir tane parça bulmamız lazım. Mesela burada size kuşbaşı şeklinde gösteriyorum. Mesela hiçbir yerine oturmamış. O zaman bir kez döndürüyorum.
Bu da oturmamış. Bu da oturmamış. Bu da oturmamış. Bir kez daha döndürüyorum. Bu oturmamış. Bu oturmamış ama bu oturmuş. Şimdi bir tane oturunca ne yapıyoruz? Yani hepsi de oturmuş olabilir. O zaman bekleyin, geliyoruz o kısma. Şimdi eğer bir tane varsa, yani bir tane oturmuş varsa onu arkanıza alın ve şu algoritmayı yapın. Sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı, sol yukarı. Üst sola, so, sol yukarı, üst sağ, sol aşağı. Yani sonra gördüğünüz gibi şunlar da olacak hepsi. Şimdi sırada tek tek bir adım var. Mesela şu renklerin yer değiştirmesi. Mesela eğer bütün renklerin şu anda olduğu gibi sola gitmesi gerekiyorsa şu algoritmayı, mesela mavide, yeşilde hepsinin sola gitmesi lazım. Mesela sola, sola, sola. O zaman ya herhangi bir yerden, yani bu renkler önümüzde olacak şekilde herhangi bir yerden algoritmamızı yapıyoruz. Algoritma da şu. Yani sola geçecekse şu, su, sol yukarı, üst sola, sol aşağı, üst sola, sol yukarı, üst sola, sol aşağı, üst sola. Ve gördüğünüz gibi PYRAMİNX bitti. Bakın tekrar göstereyim. Sol yukarı, üst sola, sol aşağı, üst sola, sol yukarı, üst sola, sol aşağı, üst sola. Evet, şimdi tekrardan söyledim. Şimdi sağ geçmeleri gerekiyorsa mesela kırmızı sağ, yeşil sağ, mavi de sağ geçmeli. O zaman şunu yapıyoruz. Sa sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ. Evet, gördüğünüz gibi Pyraminx'imizi bitirdik. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.